Vakit geçirmelik. Hele bu ne hele.
What?
Oh, you have yours.
Bunu izledim benden galiba.
Okay.
I don't know where the question, I don't know where the Sean is.
Well, will I ask you a question, the first one?
Aa, bunu izlemedim. Buna benzer video izledim ama.
Right. Uh, what is the worst thing about being young?
Well, you get lots of homework. It's also pretty
Bak şuna hayranım ben abi ya. Niye yabancı çocuklar kendini çok iyi ifade ediyor, bizimkiler böyle oluyor genelde? Ben söylemeyeceğim. Anne. Niye böyle oluyorlar? Yani yabancı çocuklar muhteşem lan. Annesi gidiyor diyor ki üzgünüm Ethan, senin buzdolabındaki şekerlemelerinin hepsini yedim falan diyor. Çocuk diyor ki önemli değil anne. Başka bir zaman yiyebilirim. Sen yediysen benim için problem yok diyor. Bizde olsa o buzdolabını yıkar o çocuk çığlıklarla. Aa, aa, anne, anne, aa, falan kendini çarmıha gerer o çocuk, böyle evin ortasında çığlık atarak durur. Annesini yırtar, içine bağırır annesinin. Bir de bu çocuğa bak.
It's, they're like in the, in the middle, like in, in, in school, like in the middle
Hmm.
Bu, bu cümleyi ben kuramam. Bu cümleyi ben kuramam. Ben bu cümleyi kuramam. Aynı videoyu attım bu arada. Ben iyi ve kötünün ortasında olmak gibi gibi bir cümle kuramam.
of bad and good.
Beynim yetmez.
Oh.
What is the worst thing about being old?
Not being able to do things that you could do when you were young.
Like,
Mesela
Um,
uh, you can't bend down and get stuff on the floor.
bu çocuk zeki lan.
well, I can still do that, but the problem is your body gets a bit stiff.
I know it hurts a lot when you try to get down when you like are old.
Yeah, that's right, yes. You might get sick more often. Hopefully I don't, but that's the problem.
Ooh, yeah. Yeah, that's pretty bad.
It is pretty bad.
The only time I went to hospital is my mom to like get me born.
Oh, yeah.
And to
Do you wish you were old?
maybe like so I was old and I so I can like buy stuff for my own and have bait and have been married, but that'll be you. Do you wish you were young? Why?
Uh, well, the problem about, uh, the great thing about being young is
Abi bak aslında çok ilginç bir video. Yani hayatının sonlarına yaklaşmış ve bunun bilincinde olan bir adamla hayat hakkında hiçbir fikri olmayan ve hani harbiden aşırı genç, hiçbir şey bilmeyen bir çocuk konuşuyor. Bu çok aslında <clears throat> ürkütücü bir video benim için.
Benim için gerçekten ürkütücü bir video abi. altmış üç falan abi, sonuna yani yaşlanınca ölüm daha yakın geliyor, anladın mı? Ölüm daha yakın geliyor yani. Sen daha yirmi birsin, ne anlatıyorsun? yirmi bir yaşındaki insanlar ölümden korkamaz mı amına koyayım? Bu ne saçma şey. Ya bu çocuk benimle aynı genel kültür seviyesine sahiptir belki de gerçi de.
You have more time. You have more time to do things. I could play games, which I did. I used to play cowboys and Indians.
Yeah, that's what I play.
Do you?
Yeah.
That's what I like about being young. I could
Niye kovboylar ve kızılderililer oynuyorsunuz ki?
use my imagination more. That,
That's a sad story. You can't do that anymore.
well, I could be an, uh, an older cowboy. I might do it yet.
Give me your fucking money!
Will you fall in love? And what will it be like?
Okuyor musun?
I don't know.
Bir saniye, bunu izlemem lazım. Bir de donate'a bakacağım şimdi. Video attıysan izleyemem. Şekerleri kaybolan Türk genci temsili, bunu merak ettim, bunu izleyeceğim.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ne kitabı okuyorsun?
Ee, bize öğretmenimiz bir kitap önermişti.
Ne?
Meşhur olan Fakir Çocuklar.
Ha, Fakir Çocuklar, meşhur olan.
Hı hı.
Sevdin mi o kitabı?
Yani daha bitirmedim.
Ama hiç sevdiğin yok mu içinde? Hangisi mesela çok hoşuna gitti meşhur olan fakir çocuklardan?
Edison <laughs> mesela.
Edison öyle, evet.
Thomas Edison. Ee, Einstein. <laughs>
Einstein fakir çocuk değil, zenginlerden gelme olabilir. Bana ne soracaksın bakayım sen?
Mutlu olmak için ne yapmalıyım?
Canın ne istiyorsa başkalarına zarar verecek, başkasının canını yakacak, onurunu kıracak pis işler değilse, kötü işler değilse, canın ne istiyorsa onu yapacaksın. O zaman mutlu olursun. Yani benim canım istiyor, ben gideceğim kumar oynayacağım. Hayır.
Hayır.
Çünkü o zaman ailedekilere zarar verirsin, onların hakkını yersin. Benim canım
İlber Ortaylı çok bilge bir adam. Ve çok yavaş konuşuyor.
Like, we'll have
Buradaki adam daha çocuğa uygun konu. İlber Ortaylı çocuğu bozuyor falan. Hayır. Edison olabilir evet ama Einstein zenginlerden gelme olabilir. Evet. Git biraz öğren.
Yani hafif böyle konuşuyor. Bilgili, bilgi, bilgi. Beyninde antik Yunanca'dan çevirip konuştuğu için.
Babies, it'll be like fun. I'll like have to change.
Hmm.
Even though I'll have to change his diaper, it'll be fun.
Ah.
But what about if he cries?
Ah, well.
I just sing like Ed Sheeran to him, like,
Hmm?
Söyle bakalım.
And who do you love now? Who do you love now?
Lan niye söyletmedin çocuğa? Şarkı söylemek istiyorum.
um,
Hmm?
my mom.
Your mom? Your dad?
Yeah, I like my, I like my family.
Yeah.
Did you fall in love? What was it like?
Aga be.
Yes, uh, it was different for me. I fell in love late.
And did you get married?
No, unfortunately, uh, my, my partner, she passed away. She died, unfortunately.
Uuu.
That's sad.
That was a sad thing. Yeah, she got sick.
I'm gonna cry
No, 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 don't. No, no, no.
when you're a kid.
No, ah, no, no. It's these things happen, Sean. That's life. But we've, we have, I have very good memories. Very good memories. And you live a lot of the
Yani bu, bu, bu video size hüzünlü gelmiyor mu abi? Hayatının sonuna yaklaşmış bir adamın eski anılarını dinlemek falan, bu, bu, bu hüzünlü bir video değil mi şimdi yani? Bu gerçekten çok hüzünlü bir video ya.
time you live in your head with memories.
Benim en korktuğum şey çünkü.
You can remember all the good things, and that's the important thing. Well, the advice I would give to you, Sean, uh, is you don't have to be rich to be happy. Do the things you like doing that make you feel good. Because when you're happy yourself, everybody else is happy.
Adama sarılasım geldi lan.
Sean, do you have advice for, for Des?
To like act normal, don't be silly, don't bully lots of people. The people I know in school, like my friend Alex in school, whenever he gets hurt, I hug him.
Oğlum çocuk çok iyi kalpli lan.
I might not be able to work, but
Oh, that's a good advice. Uh, and be yourself. Don't let other people tell you what you should be. Just be as you are. Isn't that true?
yeah.
And I'm sure your life is gonna be very successful.
Yeah.
You, you have all the right things. You have all the right things to do. All your good friends. And, uh, keep those friends going. And keep life going. Oops.
Aa! Aa! Değil. Bro. Bu çok hüzünlüydü.